Adam bedava kurabiyeleri üst üste koyarak onlardan kendine bir yemek yapmıştı. O günkü öğünü buydu. Tam bu sırada önünde bir kadın belirdi. Kadın alışveriş arabasını geri verip depozitosunu geri aldı. Böylece adam para kazanmanın bir yolunu bulmuştu. Havaalanında bırakılmış arabaları topluyor, depozitolarını geri alıyordu ve sonunda kendine bir hamburger almıştı. Havaalanında mahsur kaldığından beri yediği en iyi şey buydu. Ayrıca artan parayla yabancı dil ve çeviri kitapları satın aldı. Tüm bunlar sadece ülkesinin iç savaşta olduğunu öğrenmek için Amerika'ya gittiği ve bu yüzden havaalanından ayrılamayan bir mülteci haline geldiği ve getirdiği paranın artık geçerli olmadığı için yaşanıyordu. Sonrasında para kazanma yolu müdür tarafından keşfedildi ve onu havaalanından atmaya zorladılar. Arabalar için birini görevlendirdiler. Adam tekrardan iş aramaya başladı. Ama yasal statüsü olmayan birini kimse işe alamazdı. Çaresizce dolaşan adam bir duvar gördü. Bazı aletleri alıp duvarı boyamaya başladı. Sabah olduğunda inşaat ekibi gelmişti ve şoka uğradılar. 2 haftada yapmayı planladıkları işi adam bir gecede tamamlamıştı ve daha güzel görünüyordu. Bu yüzden ustabaşı onu işe almıştı. Adam bu sefer gerçekten bir iş buldu. Ama yine başı belaya girdi. Terminaldeki bir turist kimsenin anlamadığı bir dille konuşarak çok sinirli tavırları vardı. Ama müdür adamın aksanının turistin aksanına benzediğini düşünmüştü. Bu yüzden ondan çeviri yapmasını istedi. Konuşma sırasında adam babası için kanser ilaçları taşıdığını ancak yönetmelik gereği geçebilmesi için bir izin gerektiğini söyledi. Bu bir ölüm kalım meselesiydi. Adam dizlerinin üstüne çöktü ve yalvardı. Ancak müdür bunu önemsemedi ve hayır dedi. İlaçlara el konulacaktı. Perişan haldeki turistin halini gören adam aklına bir fikir geldi. İlacın hayvan ilacı olduğunu söyledi. Turistin geçmesine yardım etti. Ama müdür bu olanların sadece küçük kaçamaklar olduğunu biliyordu. Sonrasında onu fotokopi makinesine sıkıştırdı ama şansa bu durumu bir teftiş memuru gördü. Müdür kovuldu. Adam artık havaalanında sevilen bir şahıs haline geldi. Her dükkan el izini astı. Adamın iyi niyeti ve dürüstlüğü herkesi etkilemişti. 10 yıl sonra adama bir haber geldi. Ülkesindeki savaş sona ermişti. Ayrılmak üzereyken herkesin sesi adam için çıkıyordu. Güvenlik görevlileri de ona bir hediye verdi. Dışarı çıktığında kendini özgür hissetti ve derin bir nefes aldı.